Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yusuf hırsız oluyor. Ben de onu aramaya ve onu hapse atmaya çalışacağım. Başlayalım mı o zaman? Başlayalım. Kanalımıza bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Dur orada bekle, orada bekle, ben üstümü değiştireyim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir polis merkezimizi size tanıtalım. Burada bir tane çalışan yerimiz var. Ben komiser oldum. Bir tane komiser adaylığı seçildi. Artık komiser benim ve karakterim de böyle yaptım. Bu komiser karakteriymiş arkadaşlar, bilmiyordum. Benim odam da burada değil. Bak burada polis hücresi. Burada hücrelerimiz var. Bu odada benim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Polis kameraları. Burası polis. Burası polis kameraları. Evet, burada banka var. Böyle.
Kaçaklar ormana.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkalım buradan. Nasıl çıkılıyordu?
Kasaklar nerede ya?
Evet arkadaşlar, şimdi oraya gideceğiz. Yusuf hazır mısın sen?
Kasaklar arıyorum, kasak arıyorum.
Kazak? Bilmiyorum vallahi ben. Bu ne? Kapalı, kapalı ama burada açık yazıyor. Allah Allah. Arkadaşlar biraz oyun çöküyor, kusura bakmayın. Allah Allah, burası Freddy'nin odası değil mi ya? Neyse. Bir fotoya bakalım. Oo, iş yerleri. Güzel güzel. Evet evet, güzel güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bir burada biraz inelim. Yusuf neredesin? Şimdi başlayalım mı?
Hı?
Başlayalım mı? Acaba bu mu ya?
Bekle bekle, kasak yapıyorum.
Ya Yusuf ya, ben senin yapacağına.
Kasak nerede ya?
Arkadaşlar bunu sildim.
Dur kasak.
Onun yerine bir tane kelepçe. Yusuf hadi başlayalım mı? Başlayalım mı?
Saç arıyorum, saç saç.
Yusuf boş ver ya. Herkes mavi saçı takıyor. Sen saç yerine götüreyim mi?
Ha, bekle, daha gördüm.
Yusuf hadi ya buna. Tamam, bu değilmiş.
Şimdi adımı değiştireceğim.
45-44 tüm ekipler sesim geliyor mu? Evet komiser, ses geliyor ama az geliyor. Benim duy polis. Şimdi tüm araba plaklarına bakın. Tamam komiserim, bakıyoruz hemen.
Tamam artık.
Bu nasıl bir konuşma ya? Şimdi biz de biraz komşu arayalım. 44 45 tüm ekiplere komiserim sesim geliyor mu? Geliyor polis. Ne oldu? Komiserim bir araba bulduk. Nerede? AVM'nin önünde Yusuf Emir'e bağlı. Ne? Bunu hemen getirin buraya. Tamam komiserim. Ne? Arkadaşlar duydunuz mu ya? Tövbe tövbe. 45-44 değil mi ekiplere komiserim? Yine ne oldu? Yusuf Emir sahtemiş. Ne? Lan. Tamam tamam geliyorum. Üf.
Kulaklık nerede?
Yusuf Emir nereye gitti ya? Yusuf hazır mısın? Hazır mısın Yusuf?
Ya kulaklık arıyorum.
Ya Yusuf hadi ya. Takipçiler seni bekleyecek.
Kulaklık kulaklık.
Arkadaşlar Yusuf'u hemen giyinsin, biz geliyoruz. Evet arkadaşlar Yusuf üstünü falan giydi. O zaman başlayalım mı? Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Evet Yusuf sen kaçabilirsin. Şimdi senin kelepçemeye geliyorum. Kimin arabası? Yusuf bir polis oynayasana.
Allah.
Sizin çok yakından geldi. Bunu test etmemiz iyiydi. Çok yakından gelse o zaman. Tabii ya. Kaçma lan, gördüm seni. Kaçma kaçma. Bir de gitmiş şey giymiş ya. Kaçma dur lan. Yakalandı. Yakalandın oğlum. Yakalandı, boşuna kaçma. Boşuna kaçma, yakalandı. Demek sensin. Ulan Allah'ın belası. Fırat yana iniyor. Gel lan buraya. Hiç gözümden kaçırmam ben seni. Gel lan dedim. Kaçırdım, Allah'ın belasını veremem. Yusuf neredesin lan? Seni yakalayacağım lan. Anladın mı? Seni yakalayacağım. Şimdi polis motorla gitmek istiyorum. Evet ya. Oo yeni motor. Bunu giyelim.
Sen beni görme imkansız sen.
Şimdi peki. Bu kızların birisi olmaz mı? Eller arabaya, eller arabaya, eller arabaya. Eller arabaya. Yusuf ya. Yakalayacağım lan. Ben de Kerem komisersem seni yakalayacağım lan. Kim? Yusuf sen artık araba alabiliyor musun? Ha, iyi var ya. Çok kolay oldu. Şaka yaptım. Üf, nereden bulacaksın ya? Bir de ipucu versene ya.
Ha?
İpucu versene. Ama ben sana verdim.
Tamam. Polis merkezinin önünde değilim.
Bu mudur? Ya bitmiş ya. Düzgün söyle. Vallahi sana banlar ama.
Tamam söylüyorum sana. Gel buraya.
He, ipucu ver. Ben sana ipucu verdim.
Bana ne? Şöyle şöyle.
Bunun plakası yok mu? Açılın açılın. Bu niye şey ya? Bu kimin arabası ya? Oo, oğlum güne gidelim biz. Bu kimdi? Dur dur. Dur dedim lan. Mavi arabayla gidiyor. İşini çok kolay bir şekilde alacağım seni. Kaçma kaçma, yakaladım seni.
Hadi bakın. Bu arada o ben değilim bak. Bak.
Mal yalan.
O ben değilim kim o?
E niye durdu o zaman?
Ben ne yapayım ben mi bileyim?
Hadi la. Ya hadi hadi.
Ne?
Lan araba çaldı eşekler. Gel lan buraya. İşi bitti lan.
Kimin?
Çok sinirlendim. Yusuf çabuk kaçma çok, yoksa işin çok zor olacak.
Ay nerede?
Güzel bir hızlı araba yok mu ya?
Hemen ben kanser.
Of, of.
Bir araba, hiç arabam yok ve süremiyorum.
Ya araba benim işim kolaylaşacaktı ya. Arkadaşlar 200 yazdım.
5 mi?
Hayır.
Ha.
5 lira borcum olmayacak lan sana. Sen bana 5 lira borcum var Yusuf. Arkadaşlar diğer video izlemezseniz hemen savaştan çıkan kartlarda izleyebilirsiniz. Sonra da bu videoya gelebilirsiniz. Orada ben hırsız oldum. Yusuf beni kovalıyordu. Ve kılık değiştirdim. Polis kılığına girdim. Eşek Yusuf beni daha yakalayamadı. Hala bu geçen bu şeyde bu kalmış ya. Bu kim? Yine arabadan dur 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 dur. Yine karşıma çıktı. Yine elini kaldır, elini kaldır. Elini kaldır. Elini kaldır, elini kaldır.
Öyle mi?
Elini kaldır havaya çabuk çabuk çabuk.
Ya ne yaptım ben? Ya mal!
O mavi arabadı. Plakasını aldım sonuçta. Arkadaşlar merak etmeyin, plakasını aldım. Şimdi aklımda. Bekle sen Yusuf Efendi. Nerede bu Yusuf ya? Yusuf Emir buradan olur. Hastane. Nasıl bizim kameramız? Nerede ya? Oynamıyor. Ne oldu lan buna?
Arda sana bir haberim var.
Dur minnoş bir dur. Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bak.
O mesajı kabul et.
He?
O mesajı kabul et.
Ne?
Seni yakaladım seni. Kaçamazsın bile bak yakalandın. Yakalandın.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam. Bak şimdi bana çalış. Şimdi sana bir şey gönderdim. Onu mesaja gönder. Ona bas.
Ne?
Bir şey gönderdim sana. Ona bas. Bak adın U M L I N. Gel lan buraya.
Allah
Tamam göster ekrana. Ekrana göster.
He?
Ekrana göster.
Öyle bir şey yok.
Tamam bak ama bak sana bir şey göstereceğim. Bak bunu sen tıkladım mı niye Yusuf Emir yazayım?
Anladım.
Bak. Şimdi bak bunu bak. Bak Yusuf. Bak Yusuf. Bunu üstüne tıkladım.
Evet.
E sen ne gittin?
Burada.
Ya Yusuf ya. Oynayamıyorum ben.
Bak buradayım ya.
Dur. Aa üstünden gözüktü. Yakalandın. Arkadaşlar Yusuf yakalandı.
Eğer ben tut.
Yapmıyor, tutuklamıyor. Tutuklayamıyorum. Ama dur. Ya dur diyorum. Ya dur diyorum, dur. Ay Yusuf. Ben arkadaşlar ben videoyu iptal ediyorum ya. Dur diyorum. Bak sen tutuklayamıyorum. Bu mesajı kabul et, dur.
Tamam ne?
Dur.
Ne?
Bu mesajı kabul et.
Tamam ne? Söyle.
Gönderdim sana.
Hani ya?
Buranda bir şey çıkacak.
Nerede?
Ya Mino.
Ya buradayım ha.
Baba üstüne tıkladığımda senin adın niye çıkıyor? Yusuf Emir he?
Var nerede?
Ya bak. Üstüne tıkladım ya.
Tamam al. Al.
Allah yakalandın, yürü. Yürü hapishaneye, sana mesaj göndereceğim. Gel benimle. Gel benimle.
Bari arabayla gidelim.
Lan ben takip et.
Tuvaletim geldi. Şana ya şana ya.
Bekle dur. O taşımaya kabul et. Heh yürü. Ülkede bir...
Bebekimiz de orada.
<laughs> Var ya, var ne? Ben diyorum bu kız niye yanıma geliyor? Ulan piç piç. Arkadaşlar gördünüz mü? Ona bir meşale daha borcum var. Yakalandı Yusuf Efendi. İn lan.
YouTube seçeceğim.
İn lan. Aşkımı. İn lan.
Ne?
Ha in.
Bebek kim var?
Bak burada bir şeye bas, ona bas. Bak burada bir şey var, ona bas.
Nerede?
Burada bir şey var, buna bas. Bas dedim lan, insene.
İnemiyorum.
Bakayım. Tam masum ya. E o zaman tuvalete bırakayım seni. Ulan piç sıfırlandı. Ama yakalandın ha, ben olsun.
Şimdi sıra sende.
Bekle ben de sıfırlanayım, geliyorum, seni hapse atacağım, bana ne? Arkadaşlar sıfırlandım ben de. Seni hapse atmadan olmaz çünkü yakaladım seni.
Yusuf neredesin? Bak gerçek diyorum, yakalandın.
Ya ben onu... Aha buradayım.
Ha, dur dur dur. Dur gel yanıma. Gel. Yürü yürü. Yürü. Yürü lan polis merkezine. Yürü yürü.
Dur şey açayım.
Yürü. Yürü diyorum. Ya gelsene buraya.
Mal burada ya polis merkezi.
Yürü gir içine. İçine gir. İçine gir diyorum. Gir içine.
Gidelim gidelim anlatacağım şimdi ama.
Tamam yürü.
Burada. Yok burada.
Bura bura. Geç buraya. Geç buraya. İçine geç. Ve ben de her gün burada nöbet tutacağım. Yusuf.
Açamıyorum. 20 açamıyorum.
Sen bir bas.
Al.
Bakayım.
Al.
Ben her gün burada duracağım yani. Ben burada duracağım anne. Aa.
Ha, öyle mi adam?
Ben bunu kartla okutmazsam.
Öyle mi? Öyle.
Mino bana ne?
Işınlandım. Hayır.
Ama ya ama böyle yok ya. Böyle yok. Gel.
Çünkü ben ayırım ben. Eski karakterimi getirdim ki. Öyle karakterimi değiştirince beni hatırlama.
Bana ne Mino ama yakalandı.
Tamam hatırlamazsın ya.
Arkadaşlar Yusuf şimdi oyundan çıktı, yine girecek.
Öyle başka oyun bu.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Evet.
Yusuf bana bir 5 TL daha borcu var. Etti 10 TL. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Geronimo.